Herkese merhaba, ben Yücel. Bu videoda film yapımcıları sessizliği neden kullanır ya da kullanmamalıyı konuşacağız.
Christy! Megan! Christy! It's Aaron! Megan! Christy! Megan!
Videoya başlamadan önce bu beni izlediğiniz ilk video olabilir diyerek kısaca kendimden bahsetmek istiyorum. Reklam, belgesel ve film yapımı ile ilgili profesyonel olarak çalışıyorum. Boş zamanlarımda sizlere bu alanda faydalı olabilecek teknik ve kültürel içerikler hazırlamaya çalışıyorum. Sinemada sessizlik genellikle yeterince kullanılmayan, bir filmin hikaye anlatımını ve duygusal etkisini önemli ölçüde arttırabilecek güçlü bir araçtır. Film yapımcıları sinemada sessizliği her biri hikaye anlatımını geliştirmeye, duygusal derinlik yaratmaya ve izleyiciyi daha derin bir şekilde etkilemeye hizmet eden çeşitli nedenlerle kullanır. Peki film yapımcılarının sahnelerdeki sessizliğe odaklanmasının diğer nedenleri nelerdir? Duygusal güçlendirme. Sessizlik bir sahnenin duygusal etkisini yoğunlaştırabilir. Diyalog ya da müziğin dağıtıcı etkisi olmadan izleyicinin dikkati ister bir karakterin yüz ifadesi, ister bir manzara ya da önemli bir nesne olsun, duygunun görsel ifadesine daha çok çekilir. Gerilim oluşturma. Gerilim veya korku türlerinde sessizlik gerilim veya gerilim oluşturmak için kullanılabilir. Seyirci sessizliği bozacak bir şey beklerken sesin yokluğu bir beklenti ve tedirginlik duygusu yaratır. Görsel hikaye anlatımını vurgulama. Sinema görsel bir araçtır ve sessizlik seyirciyi filmin görsel unsurlarına odaklanmaya zorlar. Bu özellikle görüntülerin tek başına anlatıyı ve o anın duygusal ağırlığını taşıdığı sahnelerde güçlü olabilir. Atmosfer ve ruh hali yaratma. Sessizlik bir sahnenin ya da bütün bir filmin havasını belirleyebilir. Bağlama bağlı olarak ıssızlığı, huzuru, gerilimi veya iç gözlemi aktarabilir. Sesin yokluğu herhangi bir film müziği kadar ruh halini belirleyici olabilir. Gerçekçiliği geliştirme. Gerçek hayatta pek çok an konuşma veya arka plan gürültüsünden yoksundur. Film yapımcıları sessizliği kullanarak çalışmalarına bir gerçeklik katmanı ekleyebilir, sahnelerin daha gerçekçi ve ilişkilendirilebilir hissettirmesini sağlayabilirler. Karakterin içsel düşüncelerine odaklanma. Sessizlik izleyiciyi bir karakterin iç dünyasına sokmanın etkili bir yolu olabilir. Diyalog olmadığında izleyiciler bir karakterin ne düşündüğü veya hissettiği hakkında spekülasyon yapmaya davet edilir.
Ses ile kontrast. Sessizlik ses olan sahnelerde güçlü bir kontrast yaratmak için kullanılabilir ve müzik veya diyalog olan sahneleri daha etkili hale getirir. Bu yan yana geliş, anlatıdaki önemli anları vurgulamak için kullanılabilir. Ekonomik hikaye anlatımı. Bazen sessizlik bir mesajı diyalogtan daha etkili bir şekilde iletebilir. Anlatmaktan ziyade göstermenin bir yolu olabilir. İzleyicinin kelimeler tarafından açıkça yönlendirilmeden kendi sonuçlarını çıkartmasına izin verir. Sanatsal ifade. Birçok film yapımcısı sessizliği sanatsal bir ifade biçimi olarak kullanabilir. Filmin tonunu belirlemek, yönetmenin vizyonunu yansıtmak veya çalışmalarını daha geleneksel diyalog ağırlıklı filmlerden farklılaştırmak için stilistik bir yaklaşım olabilir. Sessizliği kullanan bazı filmler, 1968 yapımı 2001 A Space Odyssey, Stanley Kubrick'in başyapıtı özellikle uzay sekanslarında sessizliği yoğun bir şekilde kullanır. Bu sahnelerdeki sessizlik uzayın genişliğini ve izolasyonunu vurgulayarak gerçeküstü ve düşünceli bir atmosfer yaratır. There Will Be Blood. Paul Thomas Anderson'ın filmi yaklaşık 15 dakikalık diyalogsuz bir sekansla açılıyor. Bu sessizlik filmin tonunu belirliyor ve seyircinin dikkatini ana karakterin fiziksel ve duygusal mücadelesine odaklıyor. 2011 yapımı The Artist. Bu modern sessiz film, sessiz film dönemine saygı duruşunda bulunuyor. Sözlü diyalogların yokluğu ve görsel hikaye anlatımı ile müziğe dayanması, filmi çağdaş sinemada benzersiz bir deneyim haline getiriyor. 2007 yapımı No Country for Old Men.
I didn't mean nothing by it.
Didn't mean nothing.
I was just passing the time. If you don't want to accept that, I don't know what else I can do for you.
Coen kardeşlerin filmi minimalist ses tasarımıyla dikkat çekiyor. Gergin yüzleşmeler de dahil olmak üzere pek çok sahne neredeyse sessizlik içinde gerçek gerilim ve yaklaşan kıyamet hissini arttırıyor. TV dizisi Breaking Bad.
My partner tells me that your crew switched to a P2P cook because of our success. You dye your meth with food coloring to make it look like mine. You already ape my product at every turn.
Bu beğenilen TV dizisi özellikle dizinin baş karakteri Walter White'ın yer aldığı sahnelerde sessizliği sıklıkla büyük bir etki yaratmak için kullandı. Bu sessizlik anları onun iç kargaşasını ve kararlarının ciddiyetini aktarmada çok etkiliydi. 2018 yapımı A Quiet Place. Bu korku filminde sessizlik karakterlerin canavarlar tarafından tespit edilmekten kaçınmak için sessiz kalmaları gereken olay örgüsünün kilit unsurudur. Sesin olmaması gerilimi arttırıyor ve izleyicinin karakterlerin kötü duruma dalmasını sağlıyor.
2015 yapımı The Revenant. Alejandro González Iñárritu'nun filmi ana karakterin vahşi doğadaki yalnızlığını ve mücadelesini vurgulamak için uzun sessizlik süreleri kullanıyor. Bu sessizlik kullanımı içinde bulunduğu durumun acımasız gerçekliğini yoğunlaştırıyor. 2003 yapımı Lost in Translation. Sofia Coppola'nın filmi karakterlerin hissettiği yalnızlığı ve kopukluğu aktarmak için sessizliği kullanıyor. Aralarında paylaştıkları sessiz anlar konuşulmayan bağları hakkında çok şey anlatıyor. 2011 yapımı Drive. Nicolas Winding Refn'in filmi, anlatımın yoğunluğunu ve ana karakterin esrarengiz cazibesini arttırmaya yarayan minimalist diyalogları ve uzun sessiz sahneleriyle dikkat çekiyor. Mini TV dizisi Çernobil. Bu mini dizide sessizlik radyasyonun görünmez tehlikesini ve felaketin ciddiyetini yansıtan bir korku ve tedirginlik duygusu yaratmak için etkili bir şekilde kullanılıyor.
See, a just world is a sane world. There was nothing sane about Chernobyl.
I'm pleased to report that the situation in Chernobyl is stable. In terms of radiation, I'm told it's the equivalent of a chest x-ray.
No. Chernobyl is on fire.
Bu örnekler sessizliğin hem film hem de televizyonda hikaye anlatımını geliştirmek, gerilim oluşturmak ve bir sahnenin duygusal etkisini derinleştirmek için nasıl güçlü bir araç olabileceğini gösteriyor. Sessizlik dinamik ve çok yönlü bir araçtır. Sesin yokluğundan çok daha fazlasıdır. Anlatıyı derinleştirebilen, duygusal rezonansı arttırabilen ve benzersiz bir sinematik deneyim yaratabilen kasıtlı bir seçimdir. Film yapımcıları sessizliğin gücünü anlayarak ve takdir ederek daha incelikli, ilgi çekici ve akılda kalıcı filmler yapabilirler. Videoyu zaman ayırıp izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu faydalı bulduysanız ve bu tarz videoların devamı için lütfen kanala abone olmayı, beğenmeyi ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Kendine iyi bak, değer üret ve hoşça kal.